Merhaba, video hoş geldiniz. Evet, geceyi şu yerde geçirdik. Şimdi nasıl başladık? Önce şöyle bir geri çıkayım. Şurada taslak olarak. Öncelikle haritada bulunan şuradaki yeri satın aldık. Başlangıçta biraz para veriyor bize. Onunla öncelikle bu en ucuz olan yeri almak zorunda kaldık. Yerde güzel, bayağı geniş. Buraya önce ananas tarımı için birkaç tane saksı ile başladık. Yerler niye öyle oluyor lan? Bir grafik ayarlarını ayarlamak gerekiyor tekrar. Şu şununla hem bir yandan toplayalım, iş yapalım, bir yandan da anlatalım. Evet, ananas tarımıyla başladık. Sanki diğer bitkilere göre ananas iyi para kazandırıyor. O yüzden genelde hızlı gelişmek için ben bunu yetiştiriyorum. on iki tane ananasımızı da topladık. Şu şunlar gitti artık. Onların yerine yenisini ekelim. Aa, evet, bir tanesi de hasta ama ilacımız yok. Bence hasta olan da söküp hemen yenisini, ona ilaç alalım ya. Hastalığı çok şey değil bak, yetmiş olmuş. Ona ilaç alalım. Paramız da var. Ufaktan ilaç da kullanmaya başlayalım. Var mı başka? Aa, bir tane daha varmış şurada. Evet, şunu da bak dikkat edelim şöyle. Tamam. Şunu bıraktık. Evet, önce para kazanmak için tarla, saksı, yani büyük saksı yaparaktan ananas üretimine başladık. Daha sonra ananastan kazandığımız parayla burayı yaptık. Buranın da içine şu an onuncu gündeyiz. Daha dün bir bir dişi bir erkek, yani koç ve koyun aldık. Şu yemi de elle dolduruyoruz mecburen şimdilik. Bakalım şöyle bir. Ve hemen hamile diyor zaten. <clears throat> Yanına dişi almaya devam edeceğiz buranın. Koyun sayısını arttıracağız. Şimdi sütü sağıyoruz fakat peynir yapımı için şunu şöyle koyalım. Şunu alıp şöyle Peynir yapımı için biraz para kazanmamız gerekiyor. Evet. Hatta şimdi sadece süt olarak satsak ne kadar ediyor ona bakarız. on litre sütümüz var. Şunları da toplayıp bitkileri gübre yaparız. Oradan da gübremizi sağlarız. Şimdi ha bir de suyu otomatik yapayım diye ben şu şimdi kuyuya para harcayacağız zaten. Kuyudan suyu çek, şu bu kovayla taşı filan uğraşmayalım diye paramızın bir kısmını da buna harcadık. Direkt onu da aldık. Yani bunun için malzeme aldık. Böylece su işini hallettik. Hem şuradaki hayvanlarımızın suyu da otomatik doluyor. Şimdi yemlik var burada. En önemlisi süt sağmaydı. Onu aldık şimdi dün. Artık sütümüzü sağıp satabiliyoruz. Şimdi ne yapacağız? Bir de bu arada ilk bu haritada, bu D L C haritasında araba olarak eski model bir araba veriyor. Onu sattık. Yerine bu U T V'yi aldık. Çünkü bununla hayvan taşınabiliyor. Onunla hayvan taşınamıyor. O yüzden onu satıp en ucuz olan buna geçtik. Çünkü hayvan aldığımızda iki tane iki tane en azından taşıyabilelim diye buna geçtik. Şimdi de bunları satıp bu on günlük serüvenimizi bitirmiş olacağız. Amacım burada hayvanlardan süt elde edip peynir yapmak. Daha sonra fazla erkeklerden de kesip etini işleyip köfte ya da ne yapıyorduk?
Kıyma.
İşte kıymayla köfte yapıyoruz.
Bir de sosis.
Bir de sosis yapıyoruz. Sucuk sosis. Ondan yapıp onları da ekstra katma değerli olarak satarız. Şimdilik on günde bu kadar ilerleyebildik. Şöyle biraz kestirmeden gitmeye çalışalım. Önceki araca göre bu daha yavaş ama işte hayvan taşınabildiği için mecburen uygun olduğu için buna geçtik. Yoksa diğer araçla tabii ulaşım daha hızlı ama para kazandıkça geliştiririz. Önemli olan sermaye. Biz ona yatırdık. Şimdi bir de pratiklik. Pratikliğe para yatırdık. Bu markete satalım. Markete gidelim. Ananas tohumumuz biraz vardı değil mi? Ama bir alsak iyi olur bir tane. on tane yedekleyelim.
Yedek.
Bitince hemen elimizde bulunsun.
Şöyle içeriye girip sütü mecburen şu an e, satmak zorundayım. Aslında biraz bakalım. İnelim. Öncelikle bir ananas satalım. Kapıyı kendimize açtık. Şimdi ne kadar? dört yüz kırk üç dolarımız var. Sat dedik.
Koy.
Ulan kırk beş dolar mı? Oha, ben satmam bunu kırk beş dolar için. Sadece şunu satalım. Biriktirelim bence. Sütümüzü biriktirelim. Ananas satarız. Koyun sütümüz dursun. Evet. Süt am şeyinde gösteriyor. Paketinde gösteriyor. Tamam, güzel. Sütü bir gezdirdik. Geri götüreceğiz. <laughs> İnşallah şey olmamıştır. Satın al. Birkaç tavuk falan alabiliriz ama kümesimiz yok. Ve yumurta ucuz. Hani satarken de sıkıntı. Sıkıntı değil de hani. Onu ne yapacağız? İleride alacağız şeye, köfteye falan yumurtalı falan yapıyoruz ya. Yapıyoruz ya, onu kullanacağız.
Şey daha fazla pahalıya satıyor.
Evet, yani katla değer değer olarak daha iyi oluyor. Şimdi ne yapabiliriz? Mesela bir tane daha koyun alıp gidelim. Değil mi? Gelmişken koyun alalım o zaman. Hem de böylece sütümüzü arttırırız. Ama bize ne lazım şu an?
Ne lazım?
Aslında koyunu aldık. Şeyi işleyemiyoruz. Sütü işleyemiyoruz.
Koyalım.
Sütü işleyemiyoruz.
Ne istiyor?
Çünkü ne lazım bize?
Ne?
Şu dolaptan lazım.
Onun içinde on metre.
Neredeydi o dolap? Şurada değildi değil mi? Yok, burada değil. Ha, şundaydı. Evet. on sekiz tane metal. Buna da üç, üç, altı tane peynir yapabiliyoruz. on sekiz metal alabiliyor muyuz? Ona bakalım. Kalas artı metale bakalım biz.
Sadece sadece on tane elli tane alabiliyorum.
Biz. Benim planım şöyleydi Melih. Hani sütü satarız, oradan kazandığımız parayla da gelişip hemen dolabımızı da alırızdı. Süt para etmiyor çok. Süt ucuzmuş. O yüzden vermeye gerek yok. Peynir yaparız. Katma değer.
Tatlı. Bu arada sonra inek de almamız gerekiyor.
Şöyle. Evet evet. Geliştikçe inek alacağız, keçi alacağız. Tüm hayvanların hepsini besliyor olacağız.
Neden biliyor musun? Domuz
Hepsini. Domuzu da alırız. Domuzdan işte et olarak, hani köfte olarak, sosis olarak faydalanıyoruz. Şu an hemen onları yapamıyoruz diye ben peynire aslında en başta domuzla başlamak lazımdı.
şey
Çünkü etini kesip en azından et olarak satabiliyorsun. Ve bayağı et veriyor. Ama o da bir süre alıyor büyümesi. Şimdi bize kaç? on sekiz tane lazım. beş tane evde var.
Her türlü iki tane alacağız bundan. E tamam, alabiliyoruz. Şu an tamam, peynir yapımına başlıyoruz. Şimdi bize kalas lazım.
Anne kalaslar.
Bir saniye. Şimdi e, orada bir temelimiz vardı bizim.
Aynen.
Bak temel şuradan. Temele altı kalas gidiyor. Tamam.
Altı, dokuz çarpı dokuz çarpı altı.
E, altı kalas. Bir de buna yok, hepsini yapmayacağız. Sadece bu dolabı koyacağımız temeli atsak şimdilik yeter. altı oradan, on sekiz de buradan, yirmi dört tane. Değil mi?
yirmi dört.
yirmi dört tane kalas bize yetiyor şu an. Ha on altı pardon, on altı, yirmi iki tane. Metalde on sekiz.
Evde de kalasımız var.
Evet birkaç. Aa, evdekini şu an iki tane mi var? Kaç tane var bilmiyoruz. Ama evde de var, onu da kullanacağız. Şimdi bak. sekiz, on altı oldu. on altı zaten dolaba kullanacağız. Bir de zemine lazım. O yüzden üç tane alalım bundan. Metal plakadan on sekiz tane istiyor. Yani iki tane alalım. Paramız yetiyor mu? Yetiyor. Bunları aldık. Bir de bize ne lazım? Maya lazım.
Maya. O da markette.
Evet. Şeyimizi almıştık zaten. Evet. Şimdi böyle bam diye aldık ama bakalım bir düzen yapmamız lazım. Şunu şöyle koyacağız. Şu kalasları bir de şuraya yerleştireceğiz. Videoyu da çok uzatmayalım. Ama bir süt yapımını da yapıp öyle kapatsak güzel olur. Tamam, kalas az. Hemen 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 hızlı hızlı hızlı. Metal koy. Koy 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 metal metal. Çevir çevir çevir. Şöyle yapalım, orada yer koyarız. Güzel. Tamam. Tamam, bu iş tamam. Sıkıntısız yerleştirdik.
Düşüyor.
Hemen markete düşmez oğlum. Kendimiz üstüne yeşil olduğu zaman düşmüyor. Yeşil yerleşiyor ya. Orası restoran.
Yeşil olunca hata veriyor zaten.
Evet öyle. Hani normal yere koyar gibi koyarsan arabanın üstüne falan o zaman zaten koymuyor.
Uçak.
Hem de o zaman düşer işte. Hemen markete off. Bir şey yok, bir şey yok. Şöyle şöyle girdik marketimize. Marketten bize koyun koyun mayası lazım.
Araba alanına geldik ama.
Koyun peynir mayası.
Aha bu.
O yüz elliymiş şu an, Allah'tan paramız var. Yetiyor. Bir tane bundan, bir tane de ne demiştik?
Peki
Ananas. Tamam. İyi, paramız yetti. Zaten ananas gelince tekrar halledeceğiz.
baba peki ana şeyleri neyleri biliyor musun?
Ne var?
Peki buğdayları, mısırları, ayçiçekleri ne zaman?
Onlar en son. Onlar en son.
Nerede pişir? Nerede üreteceğiz?
Onları ha burada tarla yok. Nerede üreteceğiz? Belki başka pahalı yerler var ya, çiftlikler. Belki onların kendi tarlası vardır. Hani bura ucuz ya, o yüzden burada tarla yoktur. Amanın. O zaman ne yapacağız?
O
Bu bak mesela sekiz bin dolar. Öyle değil mi lan? sekiz bin, bir an seksen bin. Bak otuz altı bin dolarlık çiftlik var. E ne yapacağız? Para kazanınca onları satın alırız. Kendimizinkini satabiliyoruz mu acaba? Devam edeceğiz. Farklı farklı yerlere yapacağız demek ki. Şimdi bunları götürüp peynir işini peynir işine başlamış oluyoruz. onuncu günde peynir işine adım attık yani.
yani
Sadece şu an sıkıntımız ne? Yemi satın alıp taşımakla uğraşıyoruz. Bir sonraki helal. Bir su iç. Bir sonraki hedefimiz yemi de otomatik yapmak. Yani ambar yapmak. Ambarımızı yapınca her şeyde yem otomatik, yem su otomatik olmuş olacak. Böylece onlarla uğraşmayacağız. Bir yandan büyüyeceğiz, bir yandan işlerimizi kolaylaştıracağız. Yoksa işler büyüdükçe
sıkıntılar.
sıkıntı olur. Gün yetmez. Bak şu an günümüz boş boş geçiyor. Sıkılıyoruz günü bitirmek için, uyumak için. Ama o zaman inekleri sağ, keçiyi sağ, koyunu sağ, ondan peynir yap, sucuk yap, şunu yap, bunu yap. Gün bir yetmeyecek. O yüzden bir tık bazı işleri kolaylaştırmaya çalışacağız. Az gaz keselim, çok şey oldu. Aynı ses tonu. Evet, şöyle bir çiftliğimizden bir görüntü aldık. Şuradayız. Şimdi öncelikle zeminimizi attık. Allah, yanlış zemin attık. Ortaya yapmışız. Neyse, fark etmez. Kaç tane? Altı tane.
İki.
Yani hiç, hiç fark etmiyor. Şuraya bir tane yaptığımızı düşün. Tam böyle güzel ayarlayalım. Evet. Niye olmuyor lan? Bu birleşim yerinden dolayı olmuyor sanırım.
Nasıl oldu? Düzgün. Bir tane de bunun üzerine. Ama bunu da şöyle sıfır yapsak güzel olur. Bu ilk yaptığımız birinci olacak. Diğerlerini buna göre.
Peynir ambarı.
Tamam. İyice bakalım da şöyle.
Mandıramız var değil mi? Süt alınan yer mi? Mandıra.
Evet, mandıra süt işlenen yer. Burası bizim mandıramız oldu artık.
Çünkü sütü.
Sütü burada işleyeceğiz çünkü.
Aynen.
Hop. Hadi bakayım. Şimdi şunu helal.
Hedef çözüldü.
Şunu buraya koyduk. Şu arabamızı, sütü indir buraya. Tamam.
Sütlerimiz de varmış ondan.
Evet, onu hesapladık ama beş tane olunca beş alamıyoruz ya, ya da üç beş, bak ananaslar olmuş güzel. Tekrar satabiliriz. Şimdilik şöyle şuraya koyalım.
Sütlü ısıtıcımız ve tava. Tencere normalde ama oyunda tava. Çok saçma cidden.
Evet, buraya da peynirimizi koyacağız, olgunlaştıracağız. Şimdi mayamızı getirelim. Beyaz
Küf. Küf.
beyaz küfü aldık. Evet, şimdi bir bir sonraki gittiğimizde de şundan bir tane daha alak. Hop, ne kadarmış? Aa bak, dört litre. Nasıl yapıyorduk? Önce şuna bas, ekle.
Ekle.
Ha, ekledik, sonra pişirmeye başlıyoruz. Tamam. Bir, bir tane bundan yapacağız. Bir tane daha yapacağız sonra. Zaten hızlı olur. Peynir işine de oha, yerleri yüklemedi. Peynir işine de başlamış olduk.
Bir sonraki yer ambar inşa.
Bir sonraki işimiz yemi otomatik yapalım diye ambar yapmak.
Yani ambar inşa.
Evet, peynirimiz hazır. Ürünü al. Hop, hayırlı olsun. Hemen ekledik. Acele etmeyelim, unuttum bayağı. E'ye bastım, pişirdim. Arada unutup bam diye şey yapıyorduk.
Bunu kapatsana.
Bunu kapatalım. O işlemeye devam etsin. İkindi oldu acaba, günde iki kere mi sağıyoruz diye bir denemek istiyorum sadece. Ne lan? Gel buraya. Gel gel gel, onu getireceğiz diye uğraşmayak, sen gel. Yavaş yavaş.
Gel gel gel. Hop. Aha bir daha sağabiliyormuşuz. Bir sabah bir ikindi.
İki günde iki,
Sabah bir ikindi.
bir günde iki kere sağabiliyor.
Evet.
Ya da üç kere de sağabiliyor.
Bir de yeme Allah atmalı. on üç olmuş. Şunu da eklersek yirmi olur. Bir dahaki gidişimize yem de almamız lazım. Aman uçtuk. Tamam.
Ama
Bu da olgunlaşıyor mu? Ah, yazıyor. yüzde üç olmuş. Kapat kapat. Peynir, suyum şey off. Sütümüzü koyduk. Mayamızı verdik.
kızımızı gördüm. Ah, bu, bu maya değil.
Bunda da beş tane yapılıyor aslında.
Küf. Beyaz küf.
Peynir mayası denir. Küf aynı zamanda ke-, peynir mayası denir.
Maya.
Evet.
Ya,
Sütü mayalıyoruz. Sütü mayalayınca süt kesilir. Daha sonra o kesilen,
şey yani
katılaşan yani suyun, ya sütün içinde katı madde var. Katı madde oranı ne kadar fazla olursa zaten o kadar peynir olur. Tamam, bitti. Sütün içinde katı madde var. Zaten en az şu kadar katı maddesi va-, bulunmaktadır filan der peynirde filan da. İşte onu kestirmek deniyor onu.
yani
Mayayla kestirirsin ya da mesela çökelek filan ya da süt kesmiği deniyor mesela bak peyniri peynir mayasıyla değil kestirerek yaparsan da süt kesmiği filan deniyor.
yani kes.
Onunla peynir yapıyorsun. Yani sütün içinden katı maddeyi bir şey e, sütten ayırıyorsun. Suyundan ayırıyorsun. Daha sonra da olgunlaştırınca o mayayı bir kere bak, bunda ısıtıyoruz ya.
Suyundan ayır şey yani
Isıtıyoruz, steril ediyoruz. Sütü steril ediyoruz.
güneş altında.
Sonra biraz soğuyunca belli bir sıcaklıkta maya yani küfü uyguluyoruz. Daha sonra bunu bir bekletiyorsun. Sonra kesiliyor süt. Peynir oluşuyor. Peyniri de o taze peynirdir. Onu da böyle üstüne bir şey yani ne, ne peyniri yaptığına bağlı olarak değişiyor tabi. Ne peyniri yaptığına bağlı olarak kimisini mesela suda bekletiyorsun. Tuzlu suda o salamura oluyor. Süzme peynir filan. Öyle bir şeyler.
Peki kaşar peynirinde
Kaşar peyniri biraz bekletiliyor.
yani dolabın
Evet, o biraz şey peynir peynir yapıyorsun. Sonra o peyniri tekrar pişirip eritiyorsun, böyle şey yapıyorsun. Hepsinin farklı yapılma yöntemi var.
yani hepsi aynı değil.
Kaşar peyniri bir tık böyle aynı değil. Farklı farklı yapılıyor. Ama başlangıcı aynı. Maya yapıyorsun, uyguluyorsun ve sütü kestiriyorsun.
Yani katım, katılaştırıyoruz.
Yani pişir.
Pişirme ayrı. Normalde de sütü pişiriyoruz. Katılaşıyor mu? Hayır. Kaynatıyoruz, kaynatıyoruz, katılaşmıyor. O katılaşmasını sağlayan aslında sütte bulunmayan başka madde girince kesiliyor.
Kesilmezse sağlıklı olur. Ha, hasta.
E, ona ilaç alacaktık, unuttuk.
Hasta.
Sökelim bari, yenisini ekelim de boşa beklemeyek onu. Kaç tane oldu? on beş tane ananas oldu. Nice. Nerede? Şu. Ulan yetmişmiş bir de ya.
Ama
Söktük ektik yeniden. Şimdi git gel. Ne bileyim, bazen uğraşasım gelmiyor, söküp atıyoruz. Ama ilaçtan alıp bulunduralım. Biz organik tarım yapıyoruz. İlaç kullanmıyoruz. Pestisiz, pestisiz, pestisit kullanmıyoruz. Konuşamadım, dilim dolandı. Evet.
pestisitsiz kullanıyor.
Şöyle bir koyunlarımızın içinde gezelim. Ne yapıyorsunuz lan? Koç. Ne yapıyorsun? Suyunu içiyorsun, yemini yiyorsun. Güzel. Su zaten otomatik doluyor. Yem. Bir sonrakine yem. Zaten günü de bitiriyoruz. Günü de şöyle bir gün batımı. Ne yaptık şu an? on günde saksılarımız var. Kaç tane var? on sıradan otuz sıra. İkişerden altmış tane ananas.
altmış ananasımız.
Ananasımız var. Farklı zamanlarda olgunlaşıyor. altmış tane ananas satarak büyümeye çalışıyoruz.
Bir de iki görevimiz.
Evet, o görevden de birazını yaptık.
Bir de iki görev.
Tam bitirmedik.
Ama evet görevini tamam.
Şimdi de güneş batıyor. Günün sonuna geldik. Daha fazla uzatmayalım. Bir sonraki gelişme çiftlik vlogumuzdan görüşmek üzere.
Hedefine.
Görüşürüz.